Sevgili yükselen akrepler, Temmuz ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem var. Odağınız yurt dışı konuları, seyahatler, uzaklar, üniversite temaları ve Tanrı inancınız, felsefeleriniz ve yüksek akıl dediğimiz bir alanda olacak. 5 Temmuz'da Merkür de Yengeç Burcu'na geçince artık seyahatler çoğalacak. Fikirler, akademik felsefi konular, belki eşin akrabalarıyla alakalı konularda daha çok düşünür olacaksınız. Belki oradan uzaklardan bazı haberler gelecek size. Ama eğitim teması ve yolculuk teması ve felsefe teması çok hayatınızda olacak. 5 Temmuz'da Mars da Boğa burcuna geçecek ve 20 Ağustos'a kadar orada kalacak. Yani yaklaşık yazın tamamını Mars Boğa'da geçireceksiniz. Tabii bu sizin 7. eviniz. Dolayısıyla ikili ilişkilerde biraz kavga tutku döngüsüne dikkat edin. Karşınıza belki sizi mücadeleye çekecek insanlar gelebilir. Daha fazla efor sarf etmenizi gerektirecek ilişkiler içinde olabilirsiniz. Belki ilk görüşte aşk ya da hani ani başlayıp ani biten hızlı ilişkiler hayatınıza girebilir. Dolayısıyla burada bir kavga, tutku döngüsü içine girebilirsiniz ama mücadele ve rekabet olacak. Karşınıza böyle özellikle sizi tutku döngüsüne, kavga döngüsüne çekecek insanlar gelebilir. 13 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay var. Bu dolunay sizin 3-9 hattı dediğimiz yakın çevre ve uzaklarla alakalı bir hasat alacağınız bir dönem. Dolayısıyla orada kadın erkek ilişkilerinde güç savaşlarına ne olur dikkat edin. Çünkü burada Plüton işin içinde. Plüton Ay'la kavuşacak ve Güneş'le karşıt yapacak. Dolayısıyla burada manipülatif kadınlara, manipülatif erkeklere, kavga, tutku ve gizli böyle arkadan dönen işlere karşı ne olur dikkatli olun. İntikam duygularına dikkatli olun. Burada belki yolculuklarla alakalı bir hasat, bir sonuç alacaksınız ya da bir karar alacaksınız. Belki eğitimle alakalı bir karar alacaksınız ya da kardeşinizin, yakın çevrenizin ya da eşin akrabalarıyla alakalı konularda bir karar, bir nihayete erecek bir sonuç alacaksınız. Bakalım neler olacak ama ne olur kişisel patlamalara ve güç savaşlarına dikkat edin. 18 Temmuz'da Merkür Yengeç Burcu'na gelecek. 9. evinize gelen Merkür'le Venüs'le beraber seyahatlerde çok güzel şanslarınız olacak. Tanrı inancınızla alakalı güzel felsefi konularda güzel, uyumlu, huzurlu bazı düşüncelere belki kavuşacaksınız. Belki yabancı biriyle romantik bir ilişki yaşayacaksınız. Belki bir üniversite öğrencisisiniz ya da Yakınınız üniversite konularında uğraşan biri. Onların hayatıyla alakalı güzel gelişmeler olacak. Ama dediğim gibi felsefelerinizde çok daha uyumlu, huzurlu hissettiğiniz bir zaman dilimi. Zaten Venüs Yengeç'te çok güzel, çok evrensel sevgiye açılan bir enerjidir. Çok yumuş yumuş bir enerjidir. Orada güzel size şanslar verecek yurt dışı konularında da diye düşünmekteyim. 19 Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'na gelecek ve meslek kariyer yani 10. ev dediğimiz alana gelen Merkür'le siz artık kariyerde çok görünür olacaksınız. Çok toplum adına konuşan, belki arabuluculuk yapan, çok meşgul olan, çift meslek sahibi olan ya da annenizin hayatıyla alakalı ya da annelik temalarının ön plana çıkacağı konular. Belki orada çok yönlü olacaksınız. Sosyal yeteneklerinizde artış, entelektüellik olacak. 22 Temmuz'da Güneş de Aslan'a geçince artık kariyerde çok görünür olacağınız, parlayacağınız, böyle toplumun önünde gururlu, yetenekli, yaratıcı olacağınız. Çünkü Aslan çok yaratıcı, çok neşeli, çok canlı ve egosu yüksek bir enerjidir. Aman abartıya dikkat edin, spekülasyona dikkat edin. Çünkü aslanın biraz böyle dram seven, abartan bir yapısı da vardır. Onlara karşı ne olur temkinli olun ama meslekte bir otorite olmak ve tanınmak enerjisi de orada görünür olacaksınız çünkü. 28 Temmuz'da da burada bir yeni ay var. Aslan Burcu'ndaki yeni ayı siz kariyerde, meslek kariyerde yaşayacaksınız. Belki yeni bir iş konusu, belki statünüzle alakalı bir yenilik, işte evlilik, ayrılık, yani toplumun bizi koyduğu alanda bir statü değişikliği olabilir, bir yenilik olabilir. Annenizin hayatıyla alakalı yenilikler olabilecek ve orada Aslan'daki bu yeni ayda gökyüzünde artık ateş enerjisi oldukça fazla olacak. Dolayısıyla hareket, eylem, coşku hepimizi saracak. Zaten Jüpiter de 6. evden bir üçgen açı yapıyor. Size çok çalıştırıyor, çok hizmet ettiriyor. Belki rutininizde çok yoğunsunuz. Kilo alımınız olabilir, sağlığınıza ne olur dikkat edin, abartılı yemelere, içmelere karşı ne olur temkinli olun. Ama orada size çok büyük destek var. Çalışma arkadaşlarınızdan, hizmet verdiğiniz ya da hizmet aldığınız alandan kariyerinize getiren, toplumun önündeki duruşunuza getirileri olacak. Yani size aşağıdan destek geliyor. Daha canlı, daha heyecanlı, daha motive hissedeceksiniz. Ama spekülatif konulara, böyle ben bilirim, ben hallederim edalarına ne olur dikkat edin. Çünkü aslanda biraz bu vardır. Gurur, kibir, yaparız, ederiz, ne var ki? Ne olur tutamayacağınız sözlere karşı dikkatli olun. Bu ateş enerjisi sizi böyle fazla da coşturmasın.
Ve ayı da 7. evdeki Uranüs, Mars ve Kuzey Ay düğümü kavuşumuyla kapatıyoruz. Şimdi zaten tutulmalar size özellikle ikili ilişkiler konusunda çok büyük destekler veriyor. Diyor ki ikili ilişkilerine odaklan, ortaklık, işte evlilik, akitle yapılan her türlü ilişkiye zaten çok odaklısınız. Uranüs de size orada sürprizler veriyor. Belki zaman ötesinde insanlar, değişik insanlar hayatınıza girebilir. Sürpriz ortaklıklar, sürpriz beraberlikler, sürpriz ayrılıklar yaşıyor olabilirsiniz. Her ne yaşıyorsanız Mars burada size erkeklerden çok büyük destek verecek. Bunlar dediğim gibi zamanın ötesinde insanlar. Bunlar zaman ötesinde insanlar ve özellikle size destek verecekler her türlü ikili ilişkide. Umarım çok güzel, verimli bir Temmuz ayı geçirirsiniz. Sevgiler.